Geçen hafta bir arkadaşımla, "Gagavuzlar kim?" diye münakaşa ettik. Daha sonra düşündüm ve kendimi Gagavuzların gizemli dünyasına dalmış buldum. Moldova'nın Gagavuzya özerk bölgesinde yaşayan bu halk, Türkçe konuşuyor, Ortodoks Hristiyan inancına sahip ve kökenleri tam bir bulmaca. Dilleri Türki bir geçmişi fısıldarken, genetik analizler Balkanların yerli halklarıyla örtüştüklerini söylüyor. Peki, Gagavuzlar gerçekten kim? Bu soruyu çözmek için tarihe ve bilime bir yolculuk yapalım. Bir Osmanlı'dan Moldova'ya, göçün izleri. Gagavuzların hikayesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki günlerine uzanıyor. Babaannemin anlattığı göç hikayeleri aklıma geldi. Dobruca ve Deliorman bölgeleri, Gagavuzların atalarının yaşadığı yerlermiş. 18. ve 19. yüzyılda, Rus-Osmanlı savaşlarının gölgesinde bu topraklar karıştı. 1806 ila 1812 ve 1828 ila 1829 savaşları sırasında, Hristiyan topluluklar Gagavuzlar dahil Osmanlı'dan Besarabya'ya, bugünkü Moldova, göç etmek zorunda kaldı. Kimisi gönüllü, kimisi sürgünle geldi. Bu yolculuk, onların Balkanlarla bağını hala hissettiriyor. Dobruca günleri, Kuzeydoğu Bulgaristan, Gagavuzların ana vatanıydı. Göç, savaşlar ve baskılar onları Moldova'ya taşıdı. İki genetik bulmacası, Balkan DNA'sı. Bir akşam genetik araştırmalara daldım ve Gagavuzlarla ilgili çarpıcı veriler buldum. Y kromozom ve mitokondriyal DNA analizleri, onların genetik yapısının Bulgarlar, Makedonlar ve Romenlerle neredeyse aynı olduğunu gösteriyor. 2009'da yapılan bir çalışma, erkeklerde I2A, %20, R1A, %19 gibi Balkanlara özgü haplogruplar bulmuş. Orta Asya Türk izleri, N, Q, ise yok denecek kadar az. Anne soyunda da H, U gibi Avrupa haplogrupları baskın. Otosomal DNA ise şunu söylüyor, Gagavuzlar, genetik olarak Balkan yerlisi gibi. Bu beni şaşırttı. Türkçe konuşan bir halk nasıl bu kadar Balkan DNA'sına sahip olabilir? Acaba genetik mi yalan söylüyor, yoksa başka bir sır mı var? Erkek soyu, Balkanlarda binlerce yıllık izler taşıyor. Anne soyu, Orta Asya'dan eser yok, tamamen Avrupa kökenli. 3 Türki dil, kültürel bir miras. Gagavuz Türkçesi, Oğuz lehçesine dayanıyor ve Anadolu Türkçesinden farklı bir tat sunuyor. Gagavuz ismi, Gök Oğuz ya da Selçuklu Sultanı II. Kaykavus'tan gelebilir, her ikisi de Türki bir kökeni işaret ediyor. Ama genetik veriler, büyük bir Türk göçü olmadığını söylüyor. İşte burada, dil değişimi devreye giriyor. Balkan yerlisi bir halk, Türki bir gruptan dil ve kimlik almış olabilir. Bu bana mantıklı geldi. Balkanlara Peçenekler, Kumanlar ve Oğuzlar gibi Türki halklar 11. 13. yüzyılda gelmiş, yerlilerle karışmış ve dillerini bırakmış olabilir.
Dobruca'da Türkçenin prestij dili olması, bu değişimi hızlandırmış gibi. Dil, Oğuz Türkçesinden evrilmiş bir lehçe. Hristiyanlık, Müslüman Türklerden ayrışarak Ortodoks kimlik geliştirmişler. 4 Gagavuz kimliği, iki dünya arasında. Gagavuzlar, genetik ve kültürün buluştuğu eşsiz bir halk. DNA'ları Balkanlarda kök salmış, Bulgarlar ve komşularıyla genetik kardeş gibiler. Ama dilleri ve isimleri, Türkiye bir mirası haykırıyor. Bu miras, büyük bir göçten değil, küçük bir Türkiye elitin ya da etkileşimin eseri olabilir. Osmanlı'dan Moldova'ya uzanan yolculukları, bu kimliği sağlamlaştırmış. Moldova'ya ilk gittiğimde bir Gagavuz düğününe denk gelmiştim. Türkçe şarkılar eşliğinde dans eden insanları görünce, bu nasıl bir mucize, demiştim. Şimdi anlıyorum, onlar, tarihin harmanladığı bir halk. 5 Bilgi kutusu, Gagavuzları tanıyın. Gagavuzlar hakkında hızlı bir özet isterseniz, işte temel bilgiler. Nüfus, yaklaşık 150 bin, çoğu Gagavuzya'da. Dil, Gagavuz Türkçesi, Oğuz kökenli. Din, Ortodoks Hristiyanlık. Genetik, %90 artı Balkan yerlisi, az Türkiyiz. Bu bilgileri bir arkadaş sohbetinde paylaşmıştım. Herkes şaşırıp, daha fazla anlat, demişti. Sonuç, eşsiz bir kimlik. Gagavuzlar, ne sadece Balkan yerlisi ne de tamamen Türkiye bir halk. Genetik kökleri Dobruca ve Deli Orman'a uzanıyor ama ruhları Türkçe'de yaşıyor. Belki de tarihin en ilginç bulmacalarından biri onlar. Gagavuzya'ya yolunuz düşerse, bir bardak kahve eşliğinde bu halkın hikayesini dinleyin. Kim bilir, belki siz de benim gibi bu eşsiz mirasa hayran kalırsınız.